Ay kız bak. Ne yettik de kaçtık Sıdıka ha? <laughs> Özlemişim vallahi yolculuğu. Hay ben görmeyeli bu otobüsün iç dizaynı falan da değişmiş.
Ha.
Sıdıka.
Ne?
Keşke Şetartan'a haber verseydik kız. Böyle emrivaki için kadını rahatsız edeceğiz.
Boş ver anne ya. Hem zaten kaçma sırası da bizdeydi. Şetart alam iki kez üst üste bize kaçtığına göre demek ki bir hakkımız daha var. <laughs> Ha.
Sıdıka. Kız biz en son ne zaman kaçmıştık?
En son mu? Aa.
Aa! Tövbe tövbe. Kız ne biçim kullanıyor bu şoför bu arabayı? Zaten çaldıkları şarkıda da hayır yok Sıdıka. Ne biçim bu ölüm ölüm dedikçe yüreğim ağzıma geliyor kız. Bana bak nereden kısılıyor bu radyo ha?
Ya kurcalamasana anne düğmeleri ya. Candan Erçetin'in şarkısı bu. Klibi de böyle bir otobüste geçiyordu. Kaptan şoförün anısı var herhalde.
Bana bak kız, o Candan Erçetin'inki hangi firmaydı Sıdıka?
Plak şirketini mi soruyorsun?
Ne plağı canım? Kız bindiği otobüsü soruyorum Sıdıka. Keşke biz de o firmayla gitseydik. Adam en fazla elli ile gidiyordu. Ay baksana bu firmanın adı da bir tuhaf.
Aman ne varmış ki adında? Herhangi bir otobüs şirketi işte.
Kız Güzel Marmara diye firma ismi mi olur? Manyak babandan kaçalım derken sarhoş sürücülerin eline düştük. Ay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Üf, aman anne durduk yere iftira atmasana evin kaptan şoförüne. Vallahi kendisi direksiyona gayet hakim bir insan. Omzunda da üç tane apolet var. Üst düzey bir şoför herhalde.
Sen dalga geç bakalım anneyle. Aa, bu şoför de eğer yüzde yirmi beş promil alkol çıkmazsa bana da Safiye demesinler ha.
Promil mi? O ne kız anne?
Kız sarhoşluk para birimi metre gibi bir şey. Alınan alkolün derecesini gösteriyor.
<laughs> Sen nereden biliyorsun kız? Yoksa yanında alkol tespit cihazı mı var? Versene kız bir de ben üfleyeyim.
Ne biçim laf ediyorsun kız sen öyle ha? Edebinle otur bakayım şurada. Ört şu perdeyi de. Hı? Hı. Ya kız sollama yapan otobüslerin camına iffetine bakmasınlar. Cam kenarı kaltağı seni. Çekmiş.
Tamam tamam bir şey demedim. Anne kız, babam peşimizden gelmez değil mi?
Aa, ay nereden gelecek kız? Onlar şimdi hala uyuyorlardır. <laughs> O yetişene kadar biz çoktan Sinop'a varırız.
Safiye! Safiye!
Sıdıka!
Safiye! Safiye!
Günaydın baba.
Günaydın, günaydın. Sıdıka! Kız!
Anne!
Ya Safiye, Sıdıka! Biriniz baksın şuraya ya!
Boşuna bağırma baba. Ben de baktım yoklar he.
Nereye giderler lan sabah sabah? Kırk kere de söyledim ikinizden biri şu evde dursun diye ya.
Aa, Ayşe Üzgün şova filan gitmiş olmasınlar baba. Yani bütün kadınlar çocuk çombalak toplanıp gidiyorlar.
Lan ne Ayşe'si ne Özgür'ü ne şovu be. Ne işi var ananın oralarda sen?
Bu ne be? Sıdıka! Kız gözlüğümü getir.
S- S- Sıdıka yok ki baba ya.
E, o zaman git sen getir.
T- Tamam baba ya. E, nerede gözlüğünüz?
Git bizim odaya bak hadi.
T- Tamam.
Sayın Zekeriya Saka, sizinle iyi kötü günleriniz oluyor. Ne? Sinop'a kaçmışlar.
Olur mu baba ya? Notta Sinop'a gitmedik yazıyor.
Ulan kaç yıldır ananın Sinop'tan başka yere kaçtığı mı var?
E o zaman telefon edip hemen çağıralım baba.
Ne çağıracağım be? Ne olmuş kaçtıysa? Sanki ben onsuz yapamam. Sanki ben tek başıma işimi göremem. Samim kalk lan kahvaltıyı hazırla.
Ben mi?
Yok ben. Tabii ki sen ulan. Ben senin babanım. Eşşoğlu eşek.
Ee, ama baba ya.
Hadi kalk. Ulan sabah ilk iş soba yanacak demedim mi ben bu evde ha? Niye buz gibi bu ev? Hem gazetem nerede benim? Bundan böyle sabahları erken kalkıp gazete alacaksın. Ananla Sıdıka yok artık. Kim bilir nerede keyif çatıyorlar. Çabuk ol. Yürü.
Kız Sıdıka örtlemedim ben sana pencereyi ha? Bana bak dışarı bakacaksın azıcık içeride olup bitenlerle ilgilen Sıdıka.
Otobüsün içinde neyle ilgileneceğim anne ya? O iş için muavin var.
Ben de sana onu diyorum işte.
Ne?
Muavin az önce bir tepsi kavunla arkaya geçti.
Ha.
Kesin ikinci şoförle arkada zıkkımlanıyorlardır. Tüh, terbiyesizler. Hay içtikleri yetmiyor bir de kendilerine meze dilimliyorlar ya.
Ya dur hemen panikleme anne ya. Her zaman gofret bisküvi servisi yapacak değiller ya. Belki bu firmanın adeti budur. Kavun dağıtıyorlardır. Hatta demin dikkat ettim. Karşı yönden geçen bir otobüse böyle alevli meyve tabağı ikram ettiler.
Kız ağzında söylüyorsun işte Sıdıka. Ay eskiden aynı firmanın otobüsüyle birbiriyle karşılaşınca böyle uzunlarını yakarlar, birbiriyle öyle selamlaşırlardı. Şimdi işi böyle alevli meyve tabağına kadar götürdüklerine göre. Ay, ay bu düğmeye basınca da dansöz falan çıkıyordur Allah bilir ha.
Anneciğim kurcalama ya, bilip bilmeden basarsan ceza verirler sonra. Onların her biri ayrı bir manaya geliyor.
Ay Sıdıka sakinleyeyim diye basıyorum. Ya elim ayağım birbirine karıştı. Ay, ay bu adam öldürecek bizi vallahi. Ne yapacağız biz buralarda ha?
Panikleme anneciğim ya, bir şey olmaz. Hem hükümet önlem aldı artık. Birazdan bir kontrol noktası çıkar karşımıza. Orada yetkililer kaptan şoförün yüzünü yıkar, olur biter. Devir değişti artık.
Devir değişmişmiş. Kız ben aynı hat üzerinde yıllardır kaçar dururum. Değişen hiçbir şey yok. Her şey aynı. Şarkılar bile aynı. Daha o vakitlerde hancı sarhoş, yolcu sarhoş diye şarkı çalarlardı. İşte o vakitler biz de develer.
Ay anne sus artık, tamam iyice saçmalamaya başladın, gel. Hadi ben seni uyutayım azıcık, gel kendine gel. Panik prensesim benim.